Selam millet, ben Şefik ve bu da Backpack Hero yeni oyunlardan biri. Aslında Ağustos 2022'de erken erişime sunulmuştu. Birkaç gün önce de tam sürüme geçiş yaptı ve ben de tam sürümünü size göstereyim istedim. Aslında oyunun hikaye modu var. Orası daha zengin ama nedense kayıtlı oyunum çalışmadı. Sıfırdan başlamam gerekiyordu. O yüzden o kısmı pas geçiyorum ve oyunun aksiyon kısmını size göstermek istiyorum. Bu yüzden hızlı oyun bölümünü göstereceğim. Hikaye modunun farkı şu. Tabii ki bir hikaye var. Onun dışında bir kasaba kuruyorsunuz. Kasaba inşa ediyorsunuz. Yeni binalar inşa ediyorsunuz. Eşya alıp satıyorsunuz, araştırma vesaire yapıyorsunuz. Çünkü oyunda çok fazla eşya var, çok fazla etki vesaire var. Bunların tamamını oradan ilerleyerek aslında çözüyorsunuz. Ben size aksiyon kısmını göstermek için yeni bir hızlı oyun başlatıyorum. Şimdi oyunun ana karakteri bu tabii ki. Kapakta da bu var ama 5 farklı karakter var görüyorsunuz. Bunların dışında tabii bunların görsel farkları da var. Ben yine ana karakterle devam edeyim ve klasik kostümünü, çantasını seçeyim. Oyunda 800'den fazla eşya varmış, 100'den fazla düşman varmış. Tabii ki bunların hepsini görmek için çok uzun saatler oyun oynamak gerekiyor. Ve farklı oyun modları da var. Zaten bir hızlı oyun başlattığınızda burada öğretici dışında işte standart mod ya da işte daha zor mod, sonsuz rüya dediği bir muhtemelen bitmeyen bir mod. Yani gidebildiğiniz kadar ilerleyebildiğiniz bir mod vesaire derken çok fazla seçenek var. Ben buradan standart seçip maceraya başlıyorum. Bu arada oyunun Türkçe dil desteği var görüyorsunuz ama otomatik çevirmişler gibi çok garip metinler görebiliyorsunuz. Bazı şeyleri anlamanız çok zorlaşıyor. Hani biraz İngilizceye hakimseniz bence İngilizce oynayın. Çünkü oyunun çıktığı zamanki o Steam görselindeki Out Now görselini bile, metni bile dışarıda diye çevirmişler. O yüzden kafanız bazen karışabilir. Özellikle çok fazla eşyanın olduğu, çok fazla efektin olduğu bir oyunda. Şimdi zindana girdiğinizde girmeden önce sizi bir karakter karşılıyor. Başaracaksın, sadece düzenli ol demiş. Akıllı bir tavşan orada oturmuş tehlikeli bir yerin tam ortasında meditasyon yapıyor. Korkma, adım Matthew ve burada yıllardır yaşıyorum. Düzgün bir organizasyonla her zorluğun üstesinden gelinir. Şimdi sana yardım etmeme izin ver dedi. Bize yardım etmesi bizim ondan bir şey istememize bağlı. Nadir bir eşya, bir kalıntı, ortak bir öğe seti ya da hiçbir şey almayabiliriz. Nadir bir eşya alayım. Gerçek güç sırt çantandan gelir der. Unutma bunu. Şimdi oyunun gerçekten olayı bu çanta. Zaten backpack diyor, yani sırt çantanız var ve bütün envanterinizi burada yönetiyorsunuz. Yani oyunun aksiyon kısmında ilerlerken aslında aksiyon kısmını hallederken bu çantayı da çok iyi yönetmeniz gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi küçücük bu çanta, sadece 9 tane slotu var ama siz deneyim kazandıkça ve level atladıkça size puanlar veriyor. O puanlarla çantayı büyütüyorsunuz. Yani hani normalde XP kazanırsınız, level atlarsınız ve işte yetenekleri yetenek ağacınıza dağıtırsınız. Bu oyunda çok daha farklı bir format var. Çantayı büyütüp daha fazla eşya taşıyorsunuz. Tabii ki eşyaların da birçok efekti var. Şimdi şu kılıcı tabii ki alalım. Tahta bir kılıç. Bu arada her eşyaya sağ tıklayıp kartı görüntüle dediğinizde daha detaylı tamamını görebiliyorsunuz. Çanta küçük, eşya az olunca çok kafa karışmıyor ama çanta büyüyünce ve her yer eşya dolunca kafa karışabiliyor. Şimdi maksimum canıma 10 ekliyormuş. 7 blok ekliyormuş. Tabii ki bunu alacağım.
Bu da iki kez kullanılabilen, hani oyunda silahlar, kalkanlar ve eşyalar dışında tüketilebilir şeyler de var. İşte ne bileyim bir fırlatılabilir bıçak olur, balta olur, işte yiyecek olur vesaire. Bunu aldığımızda iki kez kullandığımızda bize iki enerji veriyormuş. Enerjinin ne olduğunu da birazdan göstereceğim. Bunu alalım ve bu arkadaşla vedalaşalım. Şimdi bu hızlı başlat, hızlı oyun modunda da muhtemelen normal oyunda olduğu gibi oyunun en başında bir zindana giriyorsunuz. 3 kat ilerliyorsunuz. Burada da 3 kat ilerleyip bir bölgeyi bitirip böyle bölge bölge ilerleyeceğiz diye düşünüyorum. Mahzen girişi var. Dikenova girişi var. Mahzen standart oyunun başındaki zindandı sanırım. Oradan devam edelim. Ve kapıdan geçelim. Şimdi her kat galiba 3 bölgeden oluşuyor ki burada da 3/1 yani birinci bölümde başladık ve buranın bir haritası var. Oyuna normal başladığınızda bu kadar çok düşmanla karşı karşıya gelmiyorsunuz ama bu modda yine işte biraz zenginleştirilmiş ve her bölgenin bir haritası var. Haritada ilerlerken nereye gideceğinizi seçebiliyorsunuz. İşte farklı yollardan farklı düşmanlara gidebilirsiniz. Burada bilinmeyen bir etkinlik varmış. Burada iki düşman var. Burada değerli malzemeler var. Burada toplanacak bir eşya var. Hatta direkt ona gideyim. Bakalım ne çıkacak. XP veren bir kaynak çıktı. Bu arada XP'de kazanmış olduk. Muhtemelen bir savaşa girerken çantayı büyütmemize izin verecek diye düşünüyorum. Şurada da bir değerli malzeme kutusu varmış. Açalım. Bu kutulardan eşya bulabiliyorsunuz. İşte demek ki bir XP toplayabiliyorsunuz. Bir yerden sağlık alabiliyorsunuz. Bunların hepsi denk gelecektir. Düşmanlara zehir veriyormuş sıradan bir eşya olarak. Bir lanet yaratıyormuş. Şansımızı büyük ölçüde arttırıyormuş. Bunu da kullandığımızda yok oluyor. Bu arada altta hani bazı eşyalar sürekli kullanılırken bazıları işte belli bir kullanımda bir kullanım, 2, 3 neyse yok oluyor. Bir de %50'den az sağlığa sahip olmamız gerekiyormuş. Bunu kullandığımızda 20 sağlık veriyormuş. Yani ben 19'a düşsem bir 20 basacak bana. Bu da güzelmiş aslında ama bunu da almayacağım. Şimdi birazcık aksiyona girelim ama şuraya da bir gitmek istiyorum. Bilinmeyen bir etkinlik. Takım numaralar çıktı. Duvar yarılıp açılır. İçeride sonsuz bir cehennem görebiliyorsun. Yeşil gözler dikkatlice sana bakıyor. Bu gözlerin bir predatöre ait, bir avcıya ait olduğunun farkına varıyorsun. İçeriden değişik sesler geliyor ve bir teklif yapılıyor. Bir lanet yerine nadir eşya al ya da teşekkür et. Envanterimde yer yok ya. Ama yine de bakalım ne verecek diye. Bir eşya ortaya çıktı. Korkunç bir lanet sırt çantana yerleşirken gözler seni izliyor. Hadi bakalım. İki farklı şey var. Kotori Bako diye bir şey. Bir öğenin üzerinde oynanmalıdır. Bazı eşyalar bu arada efektler, daha doğrusu efekt veren şeyler slot olmasa da bir şeyin üstüne konabiliyor ve onu etkiliyor. Kendine iki hasar vurur diyor. Tur sona erdiğinde kullandığımızda da bununla beraber oynanan eşya yok olur. Hiç alasım gelmedi. Bu da 5 blok ekliyor. Ben buradan da hiçbir şey almadan gidiyorum. Bir artık savaşa girelim. Bu arada lanet aldık. Şu anda bir lanetli öğeniz var. Ama almadım. Üstüme lanet çöktü galiba.
Siz onları alana temizleyene... Ha bu arada evet, lanetli konularda şöyle bir şey var. Lanetli bir şey alabilirsiniz, efektini yiyebilirsiniz. Lanet olan durumları pas geçerseniz de oradan bir hasar vesaire neyse efektini alıyorsunuz. Yani ya eşyayı alacaksınız ya laneti kabul edeceksiniz gibi bir durum var. Şu ana kadar denk geldiklerim onlar. Şimdi savaş kısımlarında düşmanlarınız tek, 2, 3 neyse işte diziliyorlar. Öndeki düşman arkadaki düşman olayı var ama genelde istediğinizde saldırabiliyorsunuz. Bazı düşmanlar savunmacı olduğu için önde oluyor. O varken arkadakilere saldıramıyorsunuz. Düşmanların üstünde bütün özellikleri yazıyor. Tabii ilk round, ilk zindan, ilk kattayız. Sadece saldıran, yani daha düz düşmanlar var. Katlar ilerledikçe efektleri, güçleri vesaire artıyor, değişiyor. Şimdi şu yemeğimizi kullanıp saldıralım mı? Direkt şunu indirebiliriz. Çünkü 3 vuruşta 7, 14, 21 indiremeyiz. Şöyle yapalım. Bunu bir kullanalım. 2 enerji versin. Şu sol üstte 3 yazıyor görüyorsunuz. Çekeyim. 3 enerjim var. Yani 3 action point diyebilirsiniz. Bunu 3 kere kullanırsam bitiyor. Aynı şekilde kalkan da 7 blok ekliyor mesela. Bunu da 3 kere kullanırsam artıyor ama bunu yersem 2 enerji daha veriyor. Böyle. Sonrasında da buna 1, 2, 3, 4 kere vurup onu ortadan kaldırabiliyorum. Bu daha güçlü aslında. Buna indirseydim keşke onları. Burada bir kalkan kullanalım. 9 vuracak, 7 götürecek. 38'e indirir bizi bu. Yani bu aksiyon kısmında aslında matematik yapıyorsunuz. Şimdi 7 kere 5, 35 bize yetmez. 1, 2, 3. Hasar almayı göze aldım burada. Ama bu arada hasar şeyi değişmiş. Şimdi ben bu anlatırken pas geçtim ama her tur sonunda efektlere ve düşmanların üstündeki ikonlara dikkat etmeniz lazım. Mesela demin saldıracaktı. İkinci roundda o kendine zırh bastı. Bazısı mesela bir sonraki round kaçacak oluyor. Bazı düşmanlar çok zarar görünce, hasar alınca kaçıyorlar ve onu yazıyor burada işte bu roundda kaçacak diye, buna da dikkat etmeniz lazım. Benim zaten buna bir şunu da alalım. Bir kere vurduk. Zırhını indirmemize az kaldı. Bir de şöyle bir kendimize 7 zırh çekelim. O bana bir 9 vuracak ve ben onu tek vuruşta indireceğim. Aslında matematik yapıyorsunuz. Düşman öldürdükçe XP kazanıyorsunuz. Yeteri kadar XP kazanırsanız level atlıyorsunuz. Level atladığınızda da işte bu çantayı büyütüyorsunuz. Şöyle büyütelim. Hatta bir boşluğumuz daha var. Bir de şöyle yapalım. Burada çantayı büyüttüğünüz yön önemli. Eşyaların yerini değiştirmek dışında bazı eşyalar daha fazla yer istiyor. İşte 4, gerçi 5'li bir şey lazım burayı doldurmak için ama ona göre dikkat etmeniz gerekiyor. Burayı hallettik. Seviye atladık. Demin de atlamıştık en başta hatırlıyorsanız. 5-5 olmuştu. 2 kere level atlamış olduk. O yüzden 4 boşluğumuzu şöyle dolduralım. Yine düşmanları alt ettiğinizde eşya alıyorsunuz. Onlardan düşen eşyaları alabiliyorsunuz. Bu eşya 2 savaş boyunca sabitlenir. Nadir bir kılıç. Bunun tam olarak ne olduğunu anlamadım ama Böyle kılıcımı buraya koyayım. Moonlighter diye bir oyun vardı. Yayında oynuyordum. Orada işte bir envanter düzeni yaparken eşyaları sağa sola koyarken mesela birbirinin çaprazına koymak vesaire birbirine etki ediyordu. Bu oyunda da böyle bir şey var. Mesela bir eşya alıyorsunuz. Diyor ki onu silahın çaprazına koyarsan silaha artı 2 verir. Mesela bu tip efektler de oluyor. İşte buna göre de envanteri yönetmeniz gerekiyor. Yani aslında oyunun büyük bir kısmı envanter yönetimiyle geçiyor diyebilirim. Sırf bunun üzerine de bir oyun vardı sanki. Şu iksiri alalım yalnız, 25 blok veriyormuş. Burada her şeyi alamıyorsunuz. Belli bir sınır var. 3 parça toplayabiliyorsunuz. Şu neymiş? Düşman 3 zehir vurur. 3 hasar vurur. Eşya yok olur. Yanındaki silahlar artı 1 hasar kazanır. Mesela bu 10 vuruyor. Bunu buraya koyarsak bunun muhtemelen kullanarak da olabilir. Çünkü bazılarını kullanarak efekt alıyorsunuz. Bazılarında da kullanmasanız da burada işte bulunduğu yerle alakalı olarak bunlara efekt verebiliyor. Başka eşya alamıyorum. Tamam diyeyim. Sonrasında da bu efektleri aslında görebilmek için sıradaki her bir tehlike için yanındaki silahlara artı bir hasar kazanır derken belki bir savaşa girmem lazım. Şu an bunun efektini burada göremedim. Bunu da şöyle koyalım. Bunu da kullanacağız. Şuraya koyalım. Bayağı bir boş yerim var. Şimdi yine bir düşmanla karşı karşıya gelelim. Bunlar 8 vuracak. Kendini iyileştiriyormuş. Bir de 2 hasar veriyor. 25 bloğu burada ben kullanmayacağım. Zindan ikinci ya da üçüncü katında çok daha güçlü bir düşman gelebilir. Ben önce şunu almaya çalışayım. Ama tabii zırh da basalım. Yalnız bunlar biraz sağlığımdan götürecek benim. Bayağı götürdü. Şimdi onu güzel indirdik. XP'mizi aldık. Şuna bir daha vurup zırhı bastığımda artık bundan hasar almayacağım. 1 vurdu. Ben bunu 3 vuruşta 1, 2, 3'te indirdim. <clears throat> Gerçi ilk kılıcım 7'ydi. Ben onu ondan hesapladım da bu 10 vuruyordu. Bakalım bunlardan ne gelecek? 8 hasar vuruyor. 4 hasar vuruyor. Bazı şeyler var mesela attığınızda tüm düşmanlara hasar veriyor. Aslında öyle şeyler de çok etkili. Düşmanın zehrini 2'ye katlıyor. Bütün düşmanların üzerindeki durum efektlerini siliyor. Bu bize de yarıyor bu arada. Mesela bizi lanetlediler, zehirlediler vesaire. Bunu kullandığımızda ondan kurtulabiliyormuşuz. Her turda bir kere kullanılır diyor. Bunu alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Tamamen saldırı amaçlı eşyaları toplamış oldum. Burası neymiş? Öylesi. Bazı yerler var bu arada. Mesela yol ikiye bölünüyor, üçe bölünüyor. Bir yola gittikten sonra diğer yol yok oluyor. Böyle anlar da var. Şurada da eşya varmış. Bakın mesela bu parlayan yerden sağa geçtim. Sol taraf yok oldu. Orada düşman vardı. Onu pas geçmiş oldum. Buradan da para aldık. Tehlike vizyon dediğim muhtemelen bu katın boss'u. Bu arkadaşı göreceğiz bir noktada. Ama ilk katı bitirelim. İlk düşmanı alt ettik. İkinci kattayız.
Oyunun aslında temeli bu şekilde işliyor. Yani çok fazla eşya var, çok fazla efekt var vesaire ama hani oyunun genel gidişatının bence yani genel yapısını anlamışsınızdır ama dediğim gibi o hikaye modundaki o şehir inşa etme kısmını artık oyunu beğenirsiniz, bu kısımları beğenirsiniz alıp senaryo oynayıp size bırakıyorum. Burada bilinmeyen bir etkinlik varmış. Bakalım. Aa, yine bu şey çıktı karşıma. Ben hayır teşekkür ederim diyeceğim. Buradan bir efekt yemedik ama bu hala duruyor. Buraya bulaşmadık. Burada değerli malzemeler varmış. Bakalım ne çıkacak. Fırlatılan nesne var. Şu neymiş? Artı 2 hasar kazandırır. 5 hasar vurur. Allah, bunu da alalım. Bunu da alalım. Her yerden bıçak falan topladım. Ben bunları tabii fırlatacağım. Ha, şuradan da bir sağlık alalım. Şurada denk gelince 5 sağlığınızı alıyorsunuz. Şurada eşya var. Şurada düşman var. Düşmana gidelim bakalım. 30, 50, üf. Burası biraz sıkıntılı. Bu arada ödlekmiş. Eğer sadece ödlek düşmanlar kalırsa kaçacak. Bu tek başına kalınca kaçıyormuş. O kaçma muhabbet dediğim o. Bunda iyi zırh var. Ben şunu bir aradan çıkarayım. 1, 2, 3. Güzel, bunu aldık. 25 blok eklemeye gerek var mı? Bu 6 vuracak zaten. Bence hiç gerek yok. Onu ben daha güçlü bir yere saklayayım. Mesela bunu atalım. Bunu da atalım. Ve bunu da atalım. Sadece zırhını götürebildik. Ay 13 vuracakmış. Kaçırdım onu. Bak işte buna dikkat etmek lazım. Bakmayınca sağlam bir hasar aldık. Umarım buradan sağa çıkarız. Şimdi 17 basacak. 7 de hasar vuracak. Ben onu shield'la hallederim. Bunu kullanamıyoruz bu arada ya. Bu direkt efekt veriyor mu? Ters tılsım. Allah Allah. Neyse 1, 2. Şunu basalım. O da 17 basacak. İşte bu tip anlarda matematik yapmanız gerekiyor. Yalnız bu çok vurmaya başladı. 29. Ben bunu alırım herhalde ya. 1, 2, 3. Aldık ama çok sağlığımız gitti. Neyse ki seviye atladık. Bu çantayı biraz daha büyütelim. Ya da şöyle yapalım. Aynen. Daha şekilli olsun. Bir de eşyalara bakın. Sağlıkla ilgili bir şey varsa 18 blok ekliyormuş. Bunu sevdim. Bunun efektlerini tam alamadım sanki ya. Dışarı aldığımda ne oluyor? Bilmiyorum. Bunu çıkardım. Fırlatılabilen nesne 5 hasar vuruyor. Enerji maliyetini bu savaşlık 1 arttırır diyor. Mutlu kalkan.
Bir de şu var. Bunları aldım ama çok da efektif değilmiş. Çünkü hem bir enerji götürüyor hem de çok vurmuyorlar. Zehir verseler de. Buradan devam edelim. Biraz hızlanayım. Boss'u da göstermek istiyorum. Şurada eşya varmış. Buradan biraz daha para aldık. Şu tüccara gidelim. Belki ondan alacak bir şey vardır. Mesela bu gerekebilir. Onu kenara ayırayım dedim anlamak için ama. Bu da 25 blok ekler. Bu da iyiymiş. Bakalım. Maksimum canı 3 ekler. Bu eşya şu anki savaşın sonuna kadar etkisizleştirilmiştir. 8 hız eklersin. Buna bakmış mıydık? 18 blok. Ben bunu alacağım ya. Bu lazım oluyor. Parası neyse verdik. Yalnız şu silahlardan sanırım birini atacağım. 8 vuruyor. 8 vuruyor. Aynısını 3 tane aldım ya. Hiç gerek yoktu buna. Bakalım yerine alabileceğimiz bir şey. Hadi bunu da alalım. Paramızı harcadık. Burada bir sürpriz etkinlik varmış. Kartlar geleceğimi gösteriyor. 6 tahmin hakkın kaldı. Oyunda böyle mini oyunlar var. Farklı farklı. Bunlardan da eşyalar alıyorsunuz. Şimdi köpük ve kral satır bıçağı aldık. İki tane eşleştirme yapmak gerekiyor. Yengeç, kaktüs. Peki. Arkadaş hepsi mi ayrı çıkar? Aa, şuydu galiba. Aynen. Bir yüzük aldık. Güzel. Duvar. Oğlum bu ne işe yarıyormuş? Bunu da alabiliriz. Onu bulduk zaten. Güzel. Tamam. Oyunu tamamladık. Şimdi bunun olayı neymiş? Bitişik yakın dövüş silahları artı bir hasar alır diyor. Yani buna bir hasar vermen lazım senin. Buna da veriyormuş. Bu arada evet, böyle bir üstüne geldiğinizde söylemedim ama fark etmişsinizdir. Birbirini etkileyen eşyaların hangisinin neyi etkilediği çevresinde bulunuyorsa gösteriyor. Şunu ne yapacağız? Aslında bu da iyiymiş ya. Ben bunu atayım. Şunu alayım. Aa bir dakika, bunu alınca bu niye gitti? Bu eşya süzülür. Muhtemelen bu böyle baloncuk olduğu için yukarıda durmaya çalışıyor. Öyle enteresan bir efekti var. Bu bunu etkiliyor. Tamam, envanteri hallettik. Şimdi burada iki tane ejderha var. Burası çok kalabalık. Aşağıdan gidelim. 24, 24, 24. Bu 4 vuracak. Ateş de var. Biz bu arada hiç sağlık verecek bir şey almadık mı ya? Bunu bir kullanayım. 1, 2, 3. Bir de kalkan basalım.
Efekti aldık. 3 tur boyunca devam edecek. Tur başına 2 hasar alacağız. Bizi bayağı canımızı yaktı ya. Neyse bunu da hallettik de bu bir an önce sağlık veren bir yer bulmam lazım. Ya da bir iksir bir şey. Bu da blok ekliyor. Zırhımız var. Onu alırsak bir şeyler atmamız gerekir. Bakalım. Yani bu bloklara abanabilirim. Mesela bunu at, bir blok daha. Ki bunlar bozulmuş süt diyor bu arada. Zehir de ekliyor ama sağlam da blok veriyor. Yani riskli bir yandan da ama emin olamadım. Bence bir düşman daha var. Kabadayı, çöl faresi ve tarla faresi. Burada bir tane sağlıkçı bulamamış olmam muhtemelen bu roundda sonumu getirecek. Ve 4-4-4 vuruyorlar. 12-12 vuruyorlar. Nasıl yapsak? Şu düşmanlara full. Şunu bir yiyelim. 5'e çıkaralım. İkisi de 12 vuruyor aslında. En azından birini ortadan kaldırmak lazım. Ya da şöyle yapacağız. Nasıl yapsam? Şu öndekini alayım. 1, 2, 3. 3 vuruşta gitti. Şu süper. 12 vuracak. Bunu direkt kullanıyor muyuz? Kullanabiliyormuşuz. Bir de kalkan. Onun dışında başka ne yapabiliriz diye bakıyorum. Bir tane de vuralım. Bir kalkan daha basalım. Temiz geçtik. Şimdi 4 vuruş hak lazım bana. Bunu yiyeceğim. 1, 2, 3, 4. Güzel. Buradan da sağ çıktık ama o yemeği yok ettik. Yemeğimizi yedik, bitirdik. Şimdi anahtar var. Muhtemelen bir yerlerde işe yarıyor olabilir. Ya da bunlar işte satılabilir eşyalar da olabilir. Bütün düşmanlara 12 vuruyor. Bunu direkt havada kaptım. Her turda bir kez kullanıyorsun. Yandaki silahlara savaş boyunca artı 1 veriyor. Şimdi bu yüzükten de hatta bunu da şöyle yapalım. Tamam. Kendine 2 yenileme eklersin. Artı 1'in bu tur mana maliyeti. Benim mana maliyetim görünmüyor. Şu var. Fırlatılabilen bir şey. Bütün düşmanları 20 vurur. Okul. Aa, şunu alalım. Yemek mecbur. Hatta şöyle yapalım. Ben o yemeği yerim. Şunu da alamıyorum. Bitirdim. O zaman bunu bırakmayalım. Bitti. Güzel. Bu katı da bitirebiliriz ama şu demirci var. İyi denk geldi. Demirci de aslında sizi para verdiğinizde işte bir şeyleri upgrade etmenizi sağlıyor. Mesela kalkana 2 ekliyor ya da işte 2 zehir ekliyor. Bu silahı ekliyor muhtemelen. Hatta bir deneyeyim bakayım. Buna ekleyebiliyor musun? Ekleyebiliyorsun. Silahını alır, elinde birkaç kere çevirir, örsün üstüne koyar. Çekici adeta kıvılcım çıkarıyordur ve gözlerini korumak için arkanı dönersin. Geri döndüğünde silahının yeni bir amaçla parladığını görürsün dedi.
Silahımızı. Gördüğünüz gibi artık zehir de veren bir moda getirdi. 13 altınım var. 2 zehir ekliyorsun. Bana mı ekliyorsun onu acaba? Yine bunu ekleyebiliyor musun? Bir daha ekledi. Parayı bitirdik yalnız. Aynen. Güzel. Şimdi şurada toplanacak eşya varmış. Bakalım. Ya bizim sağlığa ihtiyacımız var aslında ama buradaki iki düşmanı yenmeden bir yere gidemeyiz. Sağlıkçı denk gelmedi ya. Çok enteresan. Şimdi öncelikle bunu bir yiyelim. Sonrasında bütün düşmanları bir 12 vuralım. Güzel. Öndekini 2 vuruşla öldürelim. Bu da 6 vuracak. Bir de kalkan bastık mı mis gibi. Süper. Biz hala bundan zarar yiyor muyuz ya? Arada bir bir yiyorum ben ama neyden yiyorum acaba? Kullandığım eşyalardan birinde görmediğim bir... Aa, buymuş. Evet. Deminden beri canımı yakan şey buymuş arkadaşlar. Bu da mı öyle? Yo. Aa, yanlışlıkla turu bitirmeye bastım. Saldırmak yerine ve bir... Şunu şöyle koyalım. Neyse. Zaten alacaktık. Arada bir tane hasar yemiş olduk. Onun lanetini de ortadan kaldırdık. Bakalım ondan bize ne gelecek? 7 hasar vuruyor. Bizim kılıçtan daha iyi değil. Ağır bir eşyaymış bu. Şu ne? %50'den az sağlığa sahip. Ah, bu lazım. Hasar yediğimizde direkt kullanırız. 10 blok ekler artı 1 bu dönüş için enerji maliyetini. Enerji verip herhalde kullanıyoruz. Bütün düşmanlara zehir ekler. Hadi bunu da alalım. Hadi bunu da alalım. Bitirdik. Bu kat indikten sonra artık boss'a gideceğim herhalde. O yüzden bu kadar gezdim ettim. Şu şeyi kaça yapıyordun sen ya? Zehir işini. 12 altına yapıyormuşsun. Yok artık senden bize bir şey çıkmaz. Ekmek çıkmaz. Ben o zaman alt kata iniyorum. Aa, peşimden geldi. Ama kaçıyorum. Demek hareket eden düşmanlar da varmış zindanlarda. Son kata indik. Burayı bitirirsem bir sonraki zindan bölümüne geçeceğim. Kaba horoz. Şurada da şifacı varmış. Burası boss katı olması lazım ama bakalım. 135 mi? Biraz haksızlık oldu yalnız. 6 vuruyor, az vuruyor ama vurana kadar da. Bir de başka bir boss vardı. Onu öldürdüğünüzde 3'e bölünüyordu. Umarım bu da bölünmüyordur. Şu an canımı sıktı bu. Bakalım. Ne yapabiliriz? Ben bunu bir kullanayım. Ve vurmaya başlayayım. Yüzük de sıkıntı bu arada.
Bunu da kullanalım. Bunu da kullanalım. Ne varsa kullanıyorum. Bunu da fırlatayım. Başka ne kaldı? Her şeyi kullandım. Biri 10 vurdu. Galiba o da zehir aldı. Efektleri burada görebiliyoruz. Zehir aynen burada. Tur başına 17 alacak. Şimdi bizim tek sağlığımız bu 11 vuracak. Bizden biraz götürür. Bir yandan da güzel. Şimdi 1, 2 kalkan da bastık. Kalkanı direkt kırdı ya. Aslında sadece bir tur kaldı. Bence ölmeden bunu geçeriz. Bakayım böyle enerji kullanmayacağımız bir şey var mı? Yok. Şöyle yapıp. Zaten zehirle beraber o gider. Biz ölmeden gider. Öldü. Bunun boss olması gerekiyordu. Bakalım boss muymuş? Bu katı bitirdiysem 3 tane boşluk hemen açalım. Şuradan açalım. Çanta gittikçe büyüyor. Bakalım ondan ne eşya gelecek bize. Fırlatabilen eşya bütün düşmanlara 5 vurur. 5 veya daha az alacaksın. Hasarı 1'e düşürür. Alaşım. Bu da kalkan şeytanıymış. Bu enteresan. Oo, bir dakika, bunun da efekti var. Bütün düşmanlara 5 vurur. 5 öğeleri kullandığınızda. Ve alalım bakalım. Bitirdik. Kat bitti mi? Ha, şifacıyı da bulduk. 25 cana gerek yok da 10 altın buna mı versek? Lanetleri kaldıralım. Şu lanet değil miydi ya? Onu kaldırmış olması lazım. Aynen, laneti kaldırdık. Bundan da kurtulduk. Burada da değerli malzeme varmış. Bakalım oradan ne çıkacak bize. Uzun bir silahımız var. Bir enerji arttırıyor. Bunu da alalım. Bunun buna efekti var yalnız. Zırh veya kalkana sahip olunduğunda ha, bu varken çalışmıyor o zaman. Olabilir. Yine de envanterde dursun. Bakalım. Artı 2 hasar almak için bu işaret eden silahlar. Gördüğünüz gibi bazen çeviriden anlayamayabiliyorsunuz. Bunun yönü de mi önemli ya? Tur sona erdiğinde saat yönünde döner. Böyle de bir detay varmış. Burada yine iki ayrı yol açılıyor. Büyülü bataklık ve derin mağara. Derin mağaraya gittiğinizde bu bölgeyi bitirmiş oluyorsunuz. Bir sonraki bölgeye gidiyorsunuz. Oyunun hikaye modunda bir zindanı bitirdiğinizde kasabaya dönüyorsunuz. O inşaat işlerini vesaire yaptığınızda aslında oyun biraz daha ilerlemiş oluyor. Daha doğrusu işte araştırmadır, eşya satın almadır vesaire derken bunlarla uğraşabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi o kısmı maalesef kayıtlı oyunun bozulduğu için ya da açılmadığı için gösteremiyorum. Ama oyunun bence temelini anladınız. Hani roguelike tarzı işte kendinizi geliştirdiğiniz ve zindanlar boyunca düşman aldığınız ve savaşırken de bol bol matematik yaptığınız bir oyun. Oyun hoşunuza gittiyse açıklama kısmına linki bırakıyorum. Umarım fiyatı da uygundur diyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.